Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan.
Ben Muhammed.
Bugün sizlerle beraber bir Rainbow Six Siege dereceli maçında daha beraberiz. Map'imiz Stadium Bravo. Şu an banlarımız atılıyor. Rakip takım Montaigne banladı. Biz de Osa ile Solis banladık. Şimdi ne banlarlar acaba? Clash banladılar. Bakalım, saldırı olarak başlıyoruz arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler.
Bakmadık ama Thatcher banlanırdı orada ya.
Thatcher mı?
Neyse. Hmm.
Oğlum Thatcher saldırırız diye banlamadık ya.
Saldırıyız.
Ha doğru, doğru ya, doğru ya, ben kafam savunmaya gitti bir an ya.
Tamam, ace açtım hadi ya.
Tam tam. Thatcher'ın benden o zaman.
We need to locate a bomb.
Tam terse gidiyormuşum ben.
Üst kattalar mı?
Üst kattalar.
Üst kattalardı.
Ha evet.
Oo. Bayağı pompalı da var ha, smoke'lar falan.
Your drone has found a bomb.
Kaptan Taçanka Bandit. Mute mu Smoke mu?
Yokmuş yokmuş.
Vigil var.
Son adam da bir o zaman.
10 seconds to go.
Son adam, aynen son adam yiyecek.
Vigil.
Insertion in 5 seconds.
Kapkan bu odanın içinde.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Lan ne yapıyorsun manyak?
Ya benim çarptım. <laughs>
Mami geleceğim mi buraya hacı?
Geliyorum.
Aç.
Arkanıza dikkat edin. Volkan arkana dikkat edin.
Video yukarı çıktı kanka.
Tamam.
C4 geldi, C4 geldi.
Ya oğlum bomba atamıyorum ya.
Oğlum beni öldüreceksin lan, korktum.
Hayır. Hay telefonuna ya.
Mami bir tane daha atsana elektrik.
Lan yanlış attım lan.
Oradan bir yerden ince kesiyor da göremedim. Lan oğlum.
Aha C4'e kendini öldürdü.
Abi şurada şurada kanka. Köşede.
Helal oğlum. Yavaş oyna. Arkadayım ben.
Ya, yaktı kanka buraları ya.
Tamam.
Hala şurada kanka.
Op 4 last stop standing.
Mami kapkan burada. Kapkan burada. Girsene oradan. Sağlam gir ama.
Defuser.
Lan.
Last on ping. Dead.
Op 4 neutralized.
Good job, team.
Mission successful.
Oğlum o kadar attık. Orası şey olmadı mı ya? O kadar el bombası attık şey attık. Kapkan tuzakları patladı.
Şey demirden geçmeyi denemedin mi kanka?
Yok kanka denemedim. Tam kapkanın yerini bilmediğimden. Kapıdan gireyim dedim de o kadar bomba attık kapıya hiç etkisi olmamış. Emir el bombası falan attı da kapkan tuzakları patlamamış.
Emir el bombasını bana attı, o yüzdendir.
O ikisi de boşluğa gitti ya. Ama bak birincisini ben...
Bir baktım el bombası kırmızı. Allah'tan elinde tutmamış. Bombayı da bir anda patlamadı var.
Hayır.
Uçururdu hepimizi.
Bak nasıl oldu biliyor musun? 2'ye basacağım yanlışlıkla 3'e bastım, direkt attı el bombasını, tutamadım.
<laughs>
<laughs>
Kanka bir an merdivenden bomba yanından geçti zaten böyle bombanın simgesini gördüm. <laughs> Bomba kırmızı oldu dedim öldüm herhalde.
Ha. Vallahi ben de öyle düşündüm ya. Dedim ölüyorum. Garanti dedim patladı. Bu elinde bekletmiştir bir de bombayı.
Kanka aynı katta değiller. Muhtemelen giriş katta olabilirler. Ya da
Ya da diğer ikinci katta olabilirler ya.
Ya aynı kattalar mı?
diğer hani diğer ikinci katta hani bir yanda olabilir.
Alt kattalar galiba.
Alt katta aldım ben de sesi. Alt kattalar gibi aldım.
Alt alt kanka alt. Alt alt kanka.
Alt alt alt.
Kattalar. Burada. Azami burada.
Mami çek fuse'unu oynayalım.
10 seconds to insertion.
Tamam.
Insertion in 5 seconds. Drone has located a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Nereden oynayacağız oğlum o kadar.
Mami üst kattan. Buranın üstünden buradan oynayacaksın, gel.
Maybe pick up your call.
Emir adama desteğe gitsene kanka.
Yiyorum yiyorum. Kaldı. Can kalmadı ya. Bu ne lan?
Lan beni öldüreceksin.
Almadın, ben almadım.
Mami hep o sayda oynama. Gel buraya da at bir tane. Buraya da at. Drone'dayım ben. Dikkatli ol.
Bak biri de mi ölmez ya?
Var mı daha Fiyozu?
<clears throat> Yok kanka bitti. Oğlum o kadar çok şey yok oldu ki. Hani birine gelmemesi enteresan ya.
Mami şuraya baksana. Aha kapının önünde. Kapının önünde burada. Burada köşede.
Operator standing.
Tamam, diğer adam bu köşedeydi. Helal.
Neutralized. Mission successful.
Aa geçmiş bak sen. Güzel, güzel oynadık.
Ya adam be.
Yine Mami şey al. Sen teşhir al da yine üst kat deneyebilirler.
Tamam kanka aldım ben teşekkür. İmha cihazını aldım bu arada.
Tamam. Tamam, imha cihazı sende dursun.
En kötüsü en kötü sana bırakırım.
We need to locate a bomb.
Üst kattalar kanka, üst kattalar.
Hı hı.
Bak,
Bu sefer mute falan bekliyorum ama bakalım hayırlısı.
Kapkan var.
Kapkan falan var yine.
Be advised your drone has
Tamam.
Kapkan var.
located a bomb.
Var, şey var.
Aynı takımla oynuyorlar işte.
Aynı takım.
İçeri bir drone gönderebilirsek iyi olacak kanka.
10 seconds.
İçeriye dronelarız ya. Bir kapıyı açalım.
Aynen.
Camları bir güvenliğe alalım.
In 5 seconds.
Direkt o şey giriş kapısını açmayın.
You found a bomb. Make your way to its location.
Yok kanka. Bir camlardan muhtemelen oynamayı denerler diye düşünüyorum.
Mami bekle. Bekle. Burada kapı mı kırıldı?
Let's see who's nearby.
Emir kırdı Emir.
Emir mi kırdı? Tamam. Elektrikli mi duvarlar?
Hey.
Yok kanka.
Tamam, açıyorum ben. Oğlum geri gelin.
Grenade out.
Orada bak karşıda.
Ben uzaktan bakacağım Emir, bekle. Ben uzağa doğru geçiyorum, uzaktan bakacağım.
Calling them up.
C4 açtı.
Helal oğluma alıyorlar.
Got access to their cameras.
Yavaş oyna Emir, geliyorum.
Abi orada tutmuş ya.
Ay.
Geri gel, geri gel. Çık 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 çık, gördüm ben onu.
Aa ölmedim. Yok diyorum. Ya böyle bir şey yok ya.
Şuraya geçti.
Çökmüş orada hiç hala oradan kalkmıyor ya.
C4 geldi, C4.
4 last stop.
Kaçtı kaçtı.
O
Burada. Burada.
Lan. <laughs> Kapkan. <laughs> Ben kapkanı unuttum kanka. Ha burada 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 burada. Burada burada. Pingimde. <laughs>
Ama şerefsizi de ölmedi ya.
Herifi pinkliye pinkliye kaçırdım lan oradan. <laughs>
kanka bir de giymiş pembe pembe.
O şeyden kanka bir ara şey vardı böyle uçak map'inde bir mod vardı. Şeyde de var böyle Taçanka'da da böyle mor kostüm var. Taçanka açık değil ama. Taçanka açık olsaydı gösterirdim.
Ben ruhu kaldım. Bak o sol tarafımı Reinforce baba, sağ tarafı bırakın. Hiçbir şey yapmayın, açmayın.
Tamam.
O içeri çökeceğim ben yine.
Oldu paşam, başka bir emin.
Al abi istediğin
O değil de Volkan.
<laughs>
Volkan kanka karşı kapkan o üst kapıya, tamam mı? Adam 3 tane koymuş. <laughs> Hani giren şey aynen direkt ölüyor kanka.
Ne? Direkt ölüyor. Bu arada Kapkan Trev'i 50 vuruyormuş.
Baktım
Onu test ettim mi?
Secure the bomb.
Yok, 60 vuruyor ya. 60 vuruyor, 50 değil.
koridor aldım baba.
Lan drone. Mami çok açma. Geçilecek kadar açma. Bakılacak kadar aç.
Left.
Oğlum
Bomb located by Op 4.
Mami orada burada kal. Burayı bana sal. Aha.
aşağıda.
Burada.
Ya
Abi birini daha vurdum da ben de kafa yedim.
hepsi orada, hepsi orada. Hepsi orada, hepsi orada. Ya böyle bir saçma bir şey yok ya.
Bakıyorum ben.
Tam kapının burada. Flash attı. Biri şurada.
Emir tam solunda var ama oradan gelebilir.
Biri de hala
Orada kal.
aynen. Aynen kalk hiç kıpırdama.
Aha. Gördün. Diğeri de orada.
Diğeri de orada aşağıda. Şurada şurada, öteki de oraya kaçtı. Aşağıya kaçtı. Bomba attı. Ha, flash atmış. Geliyor.
Sen orada kal. Sen orada kal. Nerede? Aha öldü.
Tamam.
Güzel.
Bu kadar. Bu kadar bitti abi, bitti.
Çok fazla kolaydı kanka ya.
Ay bayağı kolaydı ya.
Ezici üstünlük yani. Bu nedir böyle?
O değil de çok çok fena kafaydım var ya.
Kanka ben de yemişim ya. Ben de yemişim de senin sayende ben iki kişiye kafa attım. Bütün ilgi alaka sendeydi kanka. Bana bakan yok. Güzel güzel oyundu. Ezici üstünlükle bitirdik.
Aynen. Güzel tertemiz bir oyun ya.
Tertemiz. Evet arkadaşlar, gümüş 5 derecesindeyiz şu anda.
5 güzel. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için seni soran olmadı kardeşim.
Ben bronz bilirim hala.
Bir susarsan şurada bitiriş konuşmamı yapacağım.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız
Yorum yapın arkadaşlar.
yorum yapın. <laughs>
Yorumlarınız bizim için önemli. Yorum yapın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.